Olay Arife günü sabahı, işte sabah dükkana geldiğimde baktım ki kasamız yerinde yok. Ee, hırsız kapıyı bir sekiz on dakika uğraşarak açmış. Sonra da bu kartoncuların kullandığı çekçek arabasına yükleyerek götürmüş kasayı. Kasamız daha sonra bir ihbar sonucu şurada yakınlarda bir yerde bulundu. Ama tabii içindeki e, nakit para biraz da ailenin çeşitli kişilerine ait ziynet eşyaları, altınlar vardı. Bölüm bölüm. Onlar yoktu. Evet. İşte suçlu yakalandı. Ee, tabii aldıkları, çaldıkları daha geri gelmedi. Önemli olan onların geri gelmesi diye düşünüyorum. Polisimiz iyi çalıştı, yakaladı ama inşallah çalınanları da bize geri getirecek. Bayağı yüksek bir meblağ. Yaklaşık iki milyon lira civarında toplam değeri.
İnşallah geliyor, gelecek, polise ve savcımıza güveniyoruz. Araştırdı, şey yaptı. Daha önceden yatışı hapis cezası olan kişi daha sonra teslim oluyor. Cezaevine kaçıyor.
Ben hapisteydim demek için mi?
İşte artık bilmiyorum, e, herhalde polise yakalanmamak için veya yakalanacağını anladığı için cezaevine teslim oldu. Ve önemli olan eşyaları, ziynet eşyalarının geri gelmesi. Bununla ilgili daha bir olumlu bir sonuç yok. Araştırıyorlar. İnşallah gelecek geri. Temennim o.